BusinessHT Live Manşet'ten herkese günaydın. Haftanın son işlem günü de Cumhur Örnek'le birlikte tekrar karşınızdayız. Günaydın Cumhur.
Günaydın Harika.
Tablomuzu alalım. Bakalım bugün dünya cephesinden hangi başlıkları konuşarak başlayacağız. Reddit sonrası GameStop hisselerinde yüksek oynaklık dedik. Şimdi o taraftan özellikle 2 gün önce çok ciddi yüklü açığa satış pozisyonlarına karşın sosyal medya sitesi Reddit'te yer alan bir forumda paylaşılan tüyolar sayesinde GameStop hisselerinde %788 artış gördük. Daha sonra tabii çok ciddi oynaklıklar yaşandı. Hatta öyle ki 19 kez işlemler durduruldu ve hisseler dün gün içinde bir ara %68 civarında geriledi. Kapanışta %44 geriledi. O tarafta aslında neler oluyor? Perde arkasında neler var? Detaylar neler? Birazdan Cumhur'a soracağız bunları. Küresel borsalarda hareketli bir haftayı geride bırakıyor dedik. Geciken bir teşvik paketi söz konusuydu. Artan koronavirüs vakalarını konuşuyorduk. Bir yandan da aşı tedariğine yönelik negatif gelişmeler oldu. Üzerine bir de hisse senetlerindeki değerlemelerin çok şiştiği endişeleri eklenince hareketli bir haftayı kapatıyoruz demek yanlış olmayacak. Şimdi yurt dışı alalım senden.
Şimdi dün enflasyon raporu toplantısı vardı. Naci Ağbal'ın ilk enflasyon raporu olduğunu söylemiştik. 30 dakikalık sunum, arkasından 6 tane soruya verilmiş uzun cevaplar vardı.
En çıkan manşet şu, gündeme almak için erken dedi. Dolayısıyla buradaki bir sonraki adım ne olur, ne olmaz, Ağbal neye kapı araladı, nereyi kapıları kapattı, bunları da konuşmakta fayda var. Borsa İstanbul 100 Endeksi bir gün önce %4-4,5'luk bir düşüş vardı. Acaba destek nerede olur diyorduk. Ona bir bakarız. En sonunda da gündem maddelerinde özetlerken hani üzerinde çok konuşacak bir şey yok ama önemlidir. Bugünün bence kapanış için önemli. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın önümüzdeki ay 3 aylık iç borçlanma stratejisini göreceğiz. Orada bir revizyonla gidilecek mi? Bunu takip ederiz. Ama yani şu var ki hani hepimiz şunu söylüyorduk ya, ya şu 2020 bir bitse, 2021 gelse, bak öyle diyorsun, ilk ayını bitirdik bile. Bugün son işlem günü.
Çok da çabuk bitti. Sence de öyle mi?
Evet. Ya biraz öyle ama şöyle de bir durum var. Mesela Ocak ayını şöyle ikiye bölsen herhalde ilk 15 gün Bitcoin'i konuştuk, kriptoları konuştuk, kripto paralarda ne oluyor'yu konuştuk. İkinci yarısında da bu GameStop nedir, kimdir, bu Reddit ben gerçekten bu hafta ilk defa duydum.
Hı hı.
Yani bu böyle bir şeyin varlığını ilk defa duydum. Dolayısıyla hani bunu birazcık araştırdık, konuşuruz. Neden oldu, ne olduğundan anlatırız ama sen bir özetler misin? Nedir buradaki haber akışı?
Tabii, şimdi özetlemeden önce geçelim. Başlığımızı hedge fonları kısa pozisyonları açık hedef haline getirdi diye çıktık. Sizlerden gelen soru ve yorumları bekliyoruz programımıza. Gelen soru ve yorumları Cumhur'a ileteceğim uygun yerlerde. Şimdi Cumhur, aslında bu işin boyutun teknik detaylarını da ben de sana yönlendirecektim. Çünkü ben de senin kadar yani uzak kaldım bu konuya. Çok bilgim olan bir konu değildi. Ama okuyup anladığım kadarıyla şöyle, sosyal medya sitesi Reddit'te yer alan bir grup işte bu konuyla ilgili insan örgütleniyorlar ve GameStop hisselerini %788 oranında artıracak ölçüde tüyolar paylaşıyorlar. Ardından işte bazı yatırım platformları bu hisselerde alım satım yapılmasını geçici olarak engelliyor. İşte Robinhood ve Interactive Brokers isimli yatırım firma platformları. Dolayısıyla hissede çok güçlü, volatil hareketler görüyoruz ve detaylarını ben tamamen şu an sana bırakıyorum.
Bak gel bir görselle özetleyelim istiyorsan. Herhalde ben sosyal medyayı kullanıyorum.
Evet, güzel bir görselimiz var.
Özellikle hani Twitter'da çok fazla kullanıyorum ama bu zamana kadar yapmış olduğum paylaşımlarda en çok etkileşim alan tweet oldu. Yaklaşık 350 beğeni, 30-40 tane retweet böyle gidiyor. Şimdi genel anlamda bunu hani bankacılık hayatımda da organizasyon şemaları içerisinde işte takım olma, bireylerden çıkıp takıma gidip şirketi üst plana taşıma üzerine bu Görseli ben hatırlıyordum. Ama bir anda tabii hayatımızın içerisine GameStop girince ikisi birbiriyle örtüşüyor mu dedim. Çok da güzel örtüşüyor esasında. Genel anlamda piyasadaki konu neydi? İşte büyük balık küçük balığı yer mottosundan yola çıkıyordu. İşte hedge fonlar bireysel yatırımcıların işte işlemlerini daha fazla bilgi akışına sahip olmalarından, daha fazla araştırmaya, geliştirmeye önem verdiklerinden genel bir algı vardı. Yani büyük balık küçük balığı yer gibi hepimizin bildiği konu. Olay nereye döndü? Birlikten kuvvet doğara döndü. Dolayısıyla birlikten kuvvet doğara dönünce de bu küçük balıkların hepsi bir şekilde organize olup, yani şu kısmı Reddit ve Wall Street Bets başlığı üzerinden görecek olursan eğer, bir anda hedge fonları kovalar hale geldiler. Peki sistemdeki bu açık nereden geliyor diye bakacak olursan eğer, biliyorsun ki piyasada bir şeyin fiyatının yükseleceğini düşünüyorsan oraya gidersin ama kredi bulursun, ama kendi öz kaynağına gidersin, işte alım yaparsın.
Alım yapar.
Çok kolay bir şekilde. Bunun adı işte Akbank olabilir, Garanti Bankası olabilir, Ereğli olabilir, gümüş olabilir, altın olabilir ya da işte portakal suyu vadelileri olabilir.
Evet.
Buraya kadar tamam, her şey yolunda. Bir taraftan da eğer bir şeyin de fiyatının düşeceğini bekliyorsan eğer, bu konuyla ilgili olarak gidip bir yerden ödünç bulabilirsin veya bunun kendisini değil ama fiyatını satabilirsin. Yani bu kalemin ben sana ya kendisini satarım ya da sen bunun eğer fiyatının yükseleceğini bekliyorsan vadeli kontratlarda bu kalemin kendisini değil fiyatını satın alırsın. Şimdi hikaye şuraya döndü. Bu forum sitelerinde hedge fonların nerede ne kadar kısa pozisyon taşıdığını bir şekilde örgütleniyorlar. Ve bu örgütlenme sonrasında ve şimdiye kadar bahsi geçen şirketlerin bir kısmı, mesela GameStop, hedge fonlar niye bu konuda kısa pozisyon taşıyor? Çünkü bu GameStop denen şirket bizim eskiden bilgisayarlarda oynadığımız şu CD'lerdeki şeyleri satarak bu para kazanıyor.
Hı hı.
Ve şimdi böyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Mesela dün geç ismi American Airlines. Şimdi American Airlines dediğin zaman salgından dolayı çok ciddi bir etkilenmiş sektörden bahsediyorsun.
Evet.
Bilançosu kötü, 2021 outlook'u da yani görünümü de kötü. Şimdi geriye dönüp bakıyorsun, 40 milyar dolarlık bir şirket 2015'te gelmiş 5 milyar dolara kadar. Ve burada bakıyorlar ki burada da kısa pozisyon var. Şimdi kısa pozisyondan kastımız şu. Bir yerde örgütlü bir şekilde oraya gidip fiyatını yukarıya doğru gidince profesyonel para da bir noktadan sonra ya teminat tamamlamak zorunda ya da zararını kesmek zorunda. Bu bir şeye dönüyor ondan sonra. Spirale dönüyor ve alanlar da satmadığı için böyle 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 bir örgütlü bir şekilde, oyun teorisinden bahsetmiştik geçen gün. Yine aynı şekilde. Ha şimdi iş başka bir yere daha geldi bak. Şimdi diyorsun ki ben bir hedge fon yöneticisiyim. Elimdeki hisse şeyle pozisyonlara bakıyorum. Nerede benim kısa pozisyonum var? American Airlines'ta.
Ya bizim de adımız bu forumlarda geçerse, ya bu American Airlines'ın da adı acaba burada bu kadar short pozisyon var, kısa pozisyon var, ya bana gelirler. O zaman bu Redditçilerden önce bu sefer dönüyorlar hedge fonlarda o pozisyonlarını kapatmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Yani öyle bir dengeyi bozdu ki ve bunların hiçbiri de tesadüf eseri olmuyor. Bak kripto paranın çıktığı yerde hani dedik ya ben para olarak kabul etmiyorum ama saygı duyuyorum çünkü çıkış bir nedeni var.
Evet.
Bir isyanın şeyi olarak. Bu taraf da öyle esasında. Yani dolayısıyla bundan önceki yapılmış olan regülasyonlara karşı örgütlü bir şey. Ha buna regülasyon sen ne dedin? İnteraktif dedin, yasakladı.
Evet.
Robinhood dedin, yasakladı.
Evet.
Hatta bu hafta şeye kadar gitti. Bu yılın önüne kadar gitti.
Evet. Mahkemeye de verildi bu kararlar.
Ha siz yani sistemin bir açığı var mıdır? Vardır. Hani açığa satış serbestse, hani örgütlü bir şekilde gelip buraya almak istiyorlarsa ne diyebilirsin ki?
Peki şimdi izleyenlerimizin yorumlarına bakıyorum. Periskop'tan Ümit Bey demiş ki yani anlaşılan bu konulara hepimiz uzağız. Ben GameStop'u ilk kez duydum demiş.
Hı hı.
Çağatay Bey demiş ki hiçbirisi yokken Reddit vardı demiş.
Ben bilmiyordum yani.
Evet, ben de çok hakim değildim açıkçası. Adem Bey demiş ki GameStop gibi oluşumlar yayılır mı sizce? Sanıyorum burada şeyin kastı var. Yani GameStop üzerinde Reddit etkisi, işte yatırımcıların kolektif bir şekilde bir araya gelmesi ve o tarafın tırnak içinde kaderini değiştirmesi gibi oluşumları kastettiğini düşünüyorum. Sence yayılır mı?
Şimdi şöyle bir şey var.
Çok özür dilerim Cumhurcuğum, bir lafını keseceğim senin.
Dün tabii.
Akbank hisselerine yorum bekliyorum demiş ama biz bu programda hisse yorumu yapmıyoruz efendim. İsterseniz belki o taraftan gelişmeleri, okuduğu bir şey varsa Cumhur'a bu şekilde sorabiliriz ama hisse yorumu yapmıyoruz ne yazık ki.
Orada şöyle söyleyebiliriz. Hani Akbank'la ilgili olarak biraz önce Mete Yüksel vardı Gizem'de. Ben de bugün Harun Dereli olacak Akıllı Para'da Ziraat Yatırım Araştırma Müdürü. Sizin için ona ben sorarım. Hani Akıllı Para'da da bir kısmını öyle değerlendirmiş oluruz.
Peki izleyenimiz sorusunu da almış olduk. GameStop'a geri dönelim. Yayılır mı?
Şimdi orada hani şöyle söyleyebilirim. Futbolda bir tabir vardır. Mesela kaleci gelir böyle top karşıdan bir noktada birine çarpar ve tıngır mıngır top ne kadar hızlı da olmasa kaleye girer. Niye açık pozisyonlar bu hale geliyor? Çünkü kendine ait olmayan bir malı sattığın için, borçlanarak sattığın için ondan sonra da vadesi geldiğinde de fiyat ne olursa olsun kapatacağı için açık hedef haline geldiler. O yüzden de bu tarafa doğru bir şey var ve genel anlamda benim mesela şimdi diyorum ki yani GameStop tamam küçük bir şirket ama adı geçenler işte American Airlines 1, BlackBerry 2, Nokia 3.
Hı hı. Artık herkes biliyor ama.
Yani bunlar genel anlamda hani baktığında şimdi sabah mesela Gökhan Şen şunu diyordu. Ya yarın öbür gün bu işler buğdaya veya işte hepimizin kullandığı veya işte petrole Ya oralara gelir de işte mesela olmadık fiyatlar olmadık yerlere gelir. Burada da işte hani bu piyasa yapıcılığı sistemi farklı noktalarda hani hayatımızı birebir, şimdi GameStop'ta bir şeyler oluyor bitiyor. Ne sen kar ettin ne ben kar ettim ne de ülkemizin ekonomisiyle ilgili olarak farklı bir şey yok.
Evet. Çok daha temel iş şeylerdi.
Ama olay hani bu noktada diyelim ki demir çeliğe geldi. Velev ki bakıra geldi. Velev ki başka bir yere geldi. Bakalım bu iş hani karakolda mı bitecek yoksa hani şeyle çözülecek? Çünkü mesela Robinhood biliyorsun son 3-4 ayın meselesidir.
Evet.
Mesela Hertz iflas ettiğinde de geldiler, onun hisselerini aldılar, ciddi bir para kazandılar. Mesela Robinhood bunu yasaklayınca bu sefer Delete Robinhood diye hashtag açılmış dün. Etiket açılmış, onun üzerinden gidiyorlardı. İlginç mesele yani ama bu konu daha çok konuşulur.
Mesela kaynaklarda Robinhood'un bankalarla olan bazı kredi limitlerinin dolduğu bilgisini aktarmış. Tabii o taraftaki gelişmeleri izlemeye devam edeceğiz.
Hadi.
Belki yine gündemimiz olur. Biz şimdi piyasa tablomuzu alalım. Günün ilk rakamlarına bir bakalım. Dün Amerika tarafında öncelikle gün içinde yoğun bir negatif seyir vardı. Sert satışlardan bahsetmiştik. Kapanışta pozitif bir seyre döndüğünü gördük. Bunun da etkisi çoğunluklu olarak iyi gelen ekonomik veriler oldu. İşsizlik maaşı başvuruları 3 haftanın en düşük seviyesine indi. 67 bin düşüşle 847 bine geriledi. 2020'nin son çeyreğine ilişkin büyüme rakamlarını takip ettik. Burada da yıllıklandırılmış bazda %4 büyüme kaydettiğini gördük Amerika tarafının. Buradan şimdi Asya tarafına bakalım. Asya borsaları aslında bu sabah saat 6 civarında pozitif bir seyirdeydi. Genel olarak olumlu bir hava vardı. Ardından bu seyir negatife döndü ve şu anda da tablomuzda gördüğümüz gibi satışlar hakim. Buradan altına geçelim. Altın son 10 yıldaki en kötü Ocak ayına yöneldi. Gram altın son 6 ayın en düşüğünde. Ama bununla birlikte bir BloombergHT.com sitemizde de bir haber var. Reddit yatırımcıları gümüşü keşfetti başlığıyla. Reddit tırnak içinde hücumuyla beraber Perşembe akşamı sert bir yükseliş kaydedildi gümüşte. O taraftaki hareketleri de izlemeye devam edeceğiz. Cumhur, sen bu taraftan bir şey aktarmayacaksan son olarak petrolü veriyorum.
Yok.
Petrolde şimdi bu artan mutasyona uğramış Covid-19 vakalarıyla kısıtlama önlemleri doğal olarak gündeme geliyor. Buna rağmen bununla birlikte biz petrolde de satıcılı bir seyir görüyoruz.
Grafiklerimizi alalım, o altılı grafiğimizi alalım. Onun üzerinden esasında söyleyelim. S&P 500 burada bizim 50 günlük ortalamamızdan en azından 3728'i bugün muhtemelen bir test edecek. Dikkat edersen son dönemde o kadar sert yaşandı ki bu yükselişler, ortalamaların arasında da marjlar çok açık.
Evet.
Mesela aynı şeyi altın için söyleyemiyorum. Çünkü niye? Altın çok uzun zamandan beri 1850 ile 1900 arasında kaldığı için ortalamalar birbirine yapıştı. Ama aynı şeyler özellikle bizim Borsa İstanbul'da, S&P 500'de veya petrolde, dikkat et, petrolde 200 günlük ortalama 43 dolarda kalırken şu anki anlık fiyatlamalar 55 doları gösteriyor. Dolayısıyla burada bir hani sıkıntı olduğunu söylemek lazım. Yatırımcıların özellikle endekslerde ortalamanın altındaki kapanışlara bence dikkat etmelerinde fayda var. Burada söyleyebileceğim Bu hafta ECB Euro doların değerine kafayı takmış durumda. Commerzbank bu konuyla ilgili bugün yazdığı notta ECB kur savaşlarını başlattı diye bir başlık kullanmış. Dolayısıyla bizde de biliyorsun ihracatların çok büyük bir kısmı euro cinsinden olduğu için hani şu an mesela bir 100 bin euro 120 bin dolar ederken şimdi bu parite düştüğünde ödemeler de dolarla biliyorsun daha az dolar edecekse bence bugünden hedge'lerini yapmalarında fayda var diye fayda var.
Evet. Evet, önemli bir nokta bu da.
Dönüyorum hani altınla ilgili olarak çok söylenecek bir şey yok. Dikkat edersen 1850-60 aralığına sıkıştı. Destek de bulamıyor. Yükseldiği noktada 1875'te hemen bir satış baskısıyla karşılaşıyor. Dolar düşse de çıksa da bir şey fazla altında şu aşamada değişiklik görmüyorum. Petrolle ilgili olarak da zaten dikkat edersen son bir Ocak ayını genel anlamda 55 ile 58 dolar arasında yatay seyirle geçirdi. Zaten petrolde duruyor duruyor bir yere gidiyor, bir seviyeye oturuyor.
Evet.
Ondan sonra da orada işlemler devam ediyor.
Peki Cumhur, şimdi istersen dün özellikle izlediğimiz konulardan birisi enflasyon raporu oldu. Sayın Naci Ağbal'ın sunumunu izledik bu noktada. Kendisinin öne çıkan başlıklarını sana soracağız ama sabah ilk sözde Gizem Öztürk Altınsaç'ın bir bandını izledim. Orada şöyle bir başlık vardı. Sayın Başkan her konuşmasında daha da şahin bir görünüm sergiliyor. Bu da Türkiye'nin uzun vadeli faizlerini düşürüyor. 10 yıllıklarda bir giriş görüyoruz. Demek ki piyasa gerçekten kredibiliteyi yüksek olarak algılıyor ve buna yönelik de piyasa davranışları şekilleniyor şeklinde bir şey vardı. Katılır mısın? Senin aktaracakların nelerdir?
Şimdi ekonomi 101'e döndüğümüz zaman biliyoruz ki bir işte yuvarlak gözlük taktığın zaman ekonomiyi farklı bir şekilde görüyorsun. Kare gözlük taktığın zaman farklı bir şekilde görüyorsun. Tek bir noktadan yola çıkıp baktığında farklı bir denkleme ulaşıyorsun. Şimdi ülkemizde iki tane bu konuyla ilgili görüş var. Bir tanesi enflasyon ne olursa olsun faiz düşük olmalı. Faiz düşük olduğu noktada da işte bizim yatırımlarımız, istihdamımız, diğerleri canlanacaktır. Ama bundan sonrası için düşündüğümüzde işte kur baskısını bir kenara bırakabiliriz. Dönüyorum, öbür tarafa bakıyorum. Öbür tarafta diyor ki hayır, biz önce fiyat istikrarını sağlamalıyız, enflasyonu düşürmeliyiz. Ondan sonra bizim hani yatırımları düşünmemiz lazım. Dün üstüne basa basa, Gizem'in ben de yorumuna katılıyorum. Üstüne basa basa altını bir değil iki kere üstünü fosforlu kalemle çizerek, yani daha fazla nasıl hani abartabilirim, hani şey yapabilirim.
Evet.
Faiz indirimlerini indirmek için erken dedi. Şimdi genel anlamda piyasadaki benim aldığım yorumlar şuydu. Bu Merkez Bankası'nın enflasyon patikası. Ve bu patika içerisinde biz biliyoruz ki 3. 4. ayda %17,5-18'lere belki yaklaşacak, sonra da düşecek. Dün Naci Ağbal diyor ki evet enflasyon görünümümüz bu ama bir gerçekleşen, iki beklenen enflasyon geri gelmediği sürece faiz indirimlerini gündeme almak için erken. Şimdi o yüzden de genel anlamda ekonomistler şunu diyordu. Ya bu Nisan Mayıs'ta tepe gördükten sonra aşağıya gelecek. Merkez Bankası da Haziran'dan itibaren faiz indirmeye başlar yorumlarını alıyordum.
Çabuk gevşeme olur mu diye biz burada da konuşmuştuk.
Çabuk işte prematüre faiz indirimlerine gider mi gitmez mi? Ya şimdi şöyle bir takım tutar gibi hikaye var ya hep. Şimdi bir şey şunu diyor. Ya bizim Merkez Bankası nasıl olsa çabuk çabuk indirir faizleri fırsatını bulduğunda. Onlara böyle bir hani cevap niteliğinde hatta ekonomik döngüsünü de tamamlayarak diyor ki biz fiyat istikrarını sağladıktan sonra verdiği son sorudaki cevapta fiyat istikrarını sağladıktan sonra uzun vadeli faizler de düşer. Rahat rahat da borçlanırsınız, rahat rahat da yatırım yaparsınız, rahat rahat da istihdam sağlarsınız. Ama önce şunu bir halledelim.
Gereken reel faiz verilmeye devam edilecek dedi, enflasyonu vurgulayarak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla bu konuyla ilgili olarak işte Rabobank ne demiş? Merkez Bankası'nda Şahinlik uçuyor diye. İşte yine sabah Naci Ağbal, Şahin Ağbal şeklinde hani bir benzetme yaptı yine Gökhan. Katılırım ve bu noktada bu yapı, bak dün mesela şöyle bir şey vardı. Kendisini hani çok bankacılık dönemimden de severim, sayarım, raporlarını okurum. Ondan sonra yeri gelir %100 kabul ederim, yeri gelir filtreden geçiririm. Ya burası da olmamış. Yarkın abiyi çok severim.
Evet, Yarkın Cebeci.
Yarkın Cebeci, JP Morgan ekonomisti. Her anlamda hani dediğim gibi Türkiye ekonomisini yakından takip eden bir büyüğümüzdür. Ben ona bazen şunu soruyordum. Mesela 4 Ağustos'ta ki kaydı kendim cımbızlayıp koymuşum bir köşeye. Soruyorum hani her zaman da şunu sormuyorum işte. Hani enflasyon yükselir dışarıda. Diyorum ki hani 4 Ağustos'ta şunu sormuşum. İşler nasıl gidiyor? Yani Türkiye bakış açısı nesi? O da bana diyor ki o kayıtta Cumhur telefonlar çalmıyor. Türkiye ile ilgili kimse bir şey sormuyor. Sorsa bile bir iki tane soru geliyor. Soruların da kalitesi son derece düşük. Yani kimse Türkiye ile ilgili olanla bitenle ilgilenmiyor.
Nitelikli olarak evet.
Geçtiğimiz hafta bu faizle ilgili ya da bu son dönem içerisinde şunu söyledi. Hayatım dedi hiç olmadığım kadar şu son 10 günde çok yoğunum. Yaklaşık olarak 200 tane yatırımcıyla konuştum. Ondan sonra Türkiye'yi anlatmaya çalışıyorum. Bunların bir kısmı işleme dönüyor, bir kısmı dönmüyor. Türkiye yeniden yavaş yavaş bir Merkez Bankası Başkanı orada görünce radara gir dedi. Bence hani enflasyon beklentilerine ya da faiz beklentilerinden ziyade tekrar Türkiye'ye olan iştahın, ya burada ne oluyor, bir fırsat var mı diye birilerine. Ama bunlar hep söylediğim şey portföy akımları. Ne olur şurada yanlış anlaşılma. Yani sıcak, evet sıcak para ama bizim hem sıcak paraya ihtiyacımız var hem doğrudan yatırımlara ihtiyacımız var ve bu kademeli olarak geliyor.
Evet.
Yani ilk olarak doğrudan yatırım gelmiyor. Önce para mobilitesi daha yüksek olan sermaye geliyor. Daha sonra burada işlerin belli noktada düzene girdiğini gördükten sonra Doğrudan yatırım geliyor. O yüzden de hani onun söyledikleri bence oldukça kıymetliydi.
Yoğunluğunun artmasını diliyoruz o zaman.
Tabii ki yani sonuçta hani bizlerin de burada hani bazı şeyleri anlatırken, sorup sorgularken hani kırılganlıklarımızı evet gösterip güçlü yanlarımızı da ortaya koymamız lazım. Ama biz bu zamana kadar en azından ben bu işi yapmaya başladığımdan beri, yani Eylül 2018'den bu yana Türkiye farklı dönemlerde, farklı konularda hep kırılganlıklarıyla ön plana çıkmış bir ekonomi, bir finansal piyasa oldu.
Evet.
O yüzden de yani birazcık da bunun bu tarafa doğru evriliyor olmasını en azından ben kendi adıma da hani olumlu olarak karşılıyorum.
Cumhur, şimdi programımızın sonuna geldik. Süremizi doldurduk ama istersen BIST 100 endeksi 50 günlük ortalamadan
Onu gösterdik zaten. Yani o şeyi grafiğini tekrar açacağım.
peki oradan ekleyeceğin.
Yok, fazla bir şey yok. Hani fazla da izleyicilerimizin süresini almıyorum. Genel anlamda burada benim gördüğüm şöyle bir 1500 kırıldıktan sonra bir panik havası olmuştu. Şimdi muhtemelen yatırımcılar bugün yine şuradaki 1431 olan 50 günlük oradaki kayıtlı ortalamaya göz atacaktır. Zira biraz önce söylediğim gibi 100 günlük ortalama 1300'de satışlar birazcık daha derinleşirse insanların psikolojisi biraz bozulabilir.
Peki, teşekkür ederiz değerli yorumların ve katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Gündemi verelim efendim. Saat 10'da Aralık ayına ilişkin dış ticaret istatistikleri açıklanacak TÜİK tarafından. 2020'nin son çeyreğine ait turizm verilerini alacağız. Bunlar saat 11'de açıklanacak. Hazine ve Maliye Bakanlığı Şubat-Nisan iç borçlanma stratejisini yayımlayacak. Bunu da takip edeceğiz. Küreselde de Amerika tarafından kişisel gelir ve harcamalar verisiyle bekleyen konut satışlarını izleyeceğiz. Pazartesi görüşmek üzere.